Evet arkadaşlar.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Bugün kardeşimle beraber ormana gidiyoruz. Şimdi yola koyulduk. Daha şimdi gidiyoruz. Evet. Benim dedemlerin evi. Benim komşusu.
Şimdi yapmak
Şimdi gidiyoruz.
bu seçen şimdi abi.
Evet. Oy bak elimde kamera var ya. Zor. Biraz zor. Ama çıktı. Bir de yanımda bunu getirdim.
Aldım. Abi video çıkmış ne anlama kaldıysa.
Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi size bir ağaç göstereceğiz. Eylül yanlış yoldayız.
Yok yok doğru.
Burası değildi. Ha burasıydı burası.
Evet evet.
Eylül bak. Şunlara bak. Bak kurt izi. Belki de domuz.
Ama küçücük. Değil mi?
Evet ama bu kurt izi olabilir.
Evet. Ama kurt böyle değil ki.
Kurtun ayak izleri böyle.
Aa, gel ayak izlerini takip edelim.
Anne! Anne! Anne bir şey diyeceğim. Kurt izi bulduk.
Evet.
Anne! Ana çıkın.
Bak pizza buldum.
Al.
Arkadaşlar size böyle gelmiş olabilir.
Dur dur. Şöyle tut.
Arkadaşlar size böyle gelmiş olabilir. Şimdi abim bana kamerayı verdi. Kurt izleri yani yoktur ama buralarda var.
Şunlar kurt izleri.
Babaannemin evinde. Bir de büyük ayak izler var. Biz onları takip edeceğiz.
Onlar bizim ayak izleri.
Bakalım nereye.
Onlar bizim ayak izlerimiz ama bunlar değil. Bak kurt izi bunlar.
Evet biz onu takip edeceğiz şu anda. Ama buralar şu anda yok.
Allah nasıl kurt izi bulduysak bravo bize, bizi tebrik etsinler. Nasıl kurt izi bulduk ki?
Çünkü biz her şeyi buluyoruz değil mi?
Şurada da biz tosbağa bulmuştuk. Şurada.
Evet bu arada bir şey diyeceğim.
Havluya doğru doğru tosbağa bulduk.
Bekle kamerayı bir bana ver.
Ama orada biz ondan sonra zaten inceleme yaptık buraları.
Bekle ah.
Biz ilk önce annemle beraber buraları inceledik.
Abicim. Bekle bir bekle. Bu arada buna like istiyoruz. Like. Değil mi abi?
İşte biz buraları inceledik. Ondan sonra inceledikten sonra
Papatya bu. Bak. Çiçek buldum.
baya baya inceledik yani.
Evet, bayağı inceledim.
Yoksa biz böyle kayıtlar falan yapmayız çünkü biz daha çocuk olduğumuz için
Burada bir kirli örtü var.
kötü şeyler olabilir.
Evet. Siz korkmayın ama şimdi biz yanınızdayız değil mi?
Öyle değil de.
Orada bir mağara var.
Bak.
Mağara gibi bir yer.
O mağara değil bakın. Ağacın içi. Durun bakın.
Bak.
Şurada bir tane ağaç var. Şimdi o ağaca doğru gidiyoruz.
Bakın ağaç orada.
Bu arada korkarsınız bize söyleyin.
Biz o ağacı da inceledik. Hatta ağacın şurasında bunu bulduk. Bunu önceden bulmuştuk. Ben bunu buraya koyuyorum.
Abi.
Durun, oraya mı koyacağım?
Abicim orada bir dere var.
Evet.
Çorap buldum bak.
Bakın burası böyle.
Bak.
Örümcek ağları falan var burada.